Orası çok trafik var, yine bardan aşağı ineceğim, otobandan sallanacağım.
Biz yola çıktık. Şimdi kimsenin haberi yok geleceğimizden. Giresun'a gidiyoruz. İlk önce annemi Karacabey'e bırakacağız. Ay görüp gözükmedi. Yatağımızla, yorganımızla. <laughs> Yastıkları da çıkıyor.
Çarşaf da koyalım.
Çarşaf koymadım. O kadar da değil.
Neden?
Yok, sadece yatakla yastık koydum. Ay yorganla yastık koydum. Senin araba tutacağını almamışız. Ama yavaş git. <laughs> Çok güzel gözükmüyor ama. Şu an Karamürsel'deyiz. Bir buçuk saatte geldik değil mi Karamürsel'e?
Gibi.
Gibi gibi. Ama biz Karacabey'den geldik bir de.
Bir saat.
Şu an Karamürsel'deyiz ve trafik var, yol çalışması var.
Tamam.
Tek şeritte ilerliyoruz. Böyle güzel bir yolculuk oluyor. Tam da tam çıkış saati ya.
Hmm.
Denizcilikle ilgili bir şey var.
Hmm.
İlk tur denizcilik bir şey diyor ama büyük. Okuyamıyorum. Biraz daha yakınlaşırsan. Denizci bir şey diyor ama tam belli olmuyor, karanlık ya.
İyi, önümüz biraz boş da bakalım otobüs giderse.
<clears throat> Ne kadar del, delik deşik yapmışlar.
Yani sonunda yapıyorlar, o senelerden beri yapmadılar, on on beş senedir buralar hep böyle.
Aa, hep böyle. Her gittiğimizde bu Karamürsel böyle.
Ha, küçüklükten beri. Direkt sana bildim, git gel her zaman böyle yani.
Ben,
Yaklaşık yirmi yaşında git gel yapmaya başladım Giresun'da, hep böyle.
e ben kaç senedir geliyorum.
Daha öncesinde otobüste giderken de öyleydi.
Evet, hep öyleydi.
Bir de akşam bu gündüz ve akşam trafiğe takıldıysan tamam.
Ulan önümüzde kocaman otobüste devam ediyoruz.
Tam da yeşildeyiz hadi. Bir
Ama başladı hemen yani.
navigasyona bak.
Navigasyon mu? Açık değil ki navigasyon.
Ha. Aç. Kocaeli.
Şu an Gölcük'ten geçiyoruz. Otobana bağlayacağız Kocaeli'nin oradan ve yağmur başladı. Sırf klasik bir şeye giderken hep yağmur yağıyor. Giresun'a giderken.
Değil mi? Allah'ım diyorum inşallah yağmur yağmaz diyorum.
Biz bir şey yapmadık.
Lastiklerim iyi değil.
Canım bir şey olmaz. Dört beş değil.
Kışlık lastik var da iyi değil senesi tarihi yok.
Geçer yetişmiyor sanki. Şu an Bolu'da dinlenme tesisine geldik, yemek yiyeceğiz. Şu an saat sekiz buçuk. Biz Bolu'dayız. Buradayım. Tamam. Geç geliyorum.
Palet.
Ben de ona baktım.
En farklı.
Şu an Bolu'da bir A V M'nin içindeyiz, yol üzerinde. Dinlenme tesisi aslında. Ama A V M yapmışlar. Bütün mağazalar var. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aşırı ucuz.
Ne kadar?
Şu an dikkatimi onlar çekti.
He, halı burada elli lira yetmiş beş lira var.
Pamuk falan ucuz. He?
Halı burada elli liralık güzel şeyler var aynı. Bir tuvalet de varmış.
Girersin. Yemek yemeye de yer varmış burada ya. Boşuna durduk.
K F C falan yok.
Neyse bir dahakine artık aklımızda olsun.
Aynen demek ki buraya Bolu Menge.
Alışverişe gelebiliriz demişler. Çok güzel değil mi? Bizim A V M'lerden daha güzel.
Aynen.
Bolu'nun acaba şu an içinde miyiz, dışında mıyız? Bu kadar büyük A V M olduğuna göre.
Ha? İçindeyiz ya, yol üzerinde. Otoban.
Allah Allah. Her şeyin outlet'i var.
Adam dinleme tesisine çok para vermiş. Temiz verdiyken tam veremiyor.
Evet, sen ne yapacaksın?
Öyle yani.
<laughs> Tamam, çekmiyorum seni.
Ben beni çekme.
Baksana Hatemoğlu'nun falan outlet'i var. <clears throat> Üst katı da varmış.
Abi.
Yalnız bayağı yol yürüdük.
Ha ya, gelin buraya kadar gelelim.
Ama görmedik ki. Aynen, buradan da girişi varmış.
Saat dokuzu beş geçiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bundan daha devam da ediyor.
Neden?
Paten kompütürü de varmış. Tuğba bile varmış kapalılar için.
Nerede?
Burada. İnşallah güzel şeyler vardır da.
İnşallah.
Baksana derin montta ne kadar uygun şeyler.
bin dört yüz lira. iki buçuk milyardan bin dört yüze düşmüş. Çok ucuz.
Çok ucuz.
Ha.
Ucuz gene.
Aha, ucuz ucuz.
Ama alacaksın onu da ömürlük kullanacaksın. Öyle bir şey düşün.
Ha oldu. Ben bin beş yüz lira vereceğim. on tane alırım, on sene giyerim.
Evet, burası outlet'miş. Alışveriş yapabiliriz bak buradan. Kapatalım artık. Şu an yolculuğumuz Samsun'a doğru <laughs> devam ediyor. Ama olmaz mı?
Değil mi?
Neyse buraları silerim. üç yüz yetmiş kilometre kalmış. Üç buçuk saatimiz falan var tahminen. Furkan gayet konforlu bir yolculuk yapıyor.
Belim ağrıdı.
İki yastık birden. Yastık yorgan işe yaradı, gördün mü? Gözlerim şey olmuş şu an. Neyse dursun şöyle biraz. Efsane duruyoruz.
Kim, ben mi?
Evet.
Niye gülüyorsun? <laughs> O gaz hala full ya.
Ay.
Oğlum iyi iyi.
Evet, kaç kaç para gel?
Oğlum Ankara'ya geçecek yüz lira hala full bunun gazı.
Güzel.
Ya gidiyorum zaten, virajları kes.
Kaç kaç kilometre yaktık? Ne kadar para tuttu?
beş yüz kilometreyi şu an yüz lira.
beş yüz kilometre yüz T L mi?
Ha.
Evet. Ee, biz Bolu'da durduk falan. Birazcık bir şeyler aldık. Şimdi kısalım birazcık ya, yandım. Ay Furkan Serhat. Konuş hadi.
Önünde kamyon tır var.
Yolculuk yaparken asla konuşmayı sevmez. Asla konuşmaz.
Trafik oğlum mu? Dikkatli olmak lazım, odaklanacaksın.
Evet.
Mesela şu tıra selektör atacaksın, bak sağa çekilecek hemen. Yürüme dayım, Amasya'ya gidiyor. Amasya plakası.
Böyle arabalarla konuşuyoruz kendi kendimize.
Sana bakmıyorum, aynaya bakıyorum direkt. <laughs> Benim sağa gideceğim. Keskin viraj var.
Bana bakıyorsun diye gülmedim ki. Haline gülüyorum. Şu an iki tane yastık var. Gözükmüyor oradan tam. Bir tane kafasında, bir tane belinde. Yol boyu başımıza gelmeyen kalmadı. Kahve döktük ikimiz de. O ilk döktü.
Evet.
Ben ona dalga geçer gülerken sonra ben boydan aşağı döküldüm. Onun o kadar dökülmedi gene. Benim her yerim şu an kahve lekeli. Şöyle her yerim. Arabayı da batırdık.
Temizlersin.
Ben mi?
Evet. Ben mi temizliyorum? Döken sensin.
<laughs> Senin yüzünden oldu ama.
Ben şoförüm.
Anam kaçıncı cenaze gidiyor. Cenaze arabasına baksana.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Sabah beş buçuk altı gibi büyük ihtimalle orada olacağız. Belki daha geç varırız. Samsun'a uğrayacağız. Furkan Serhat'ın arkadaşına uğrayacağız. Sana videoda Furkan Serhat deyince komiğime gidiyor. Neden?
Yayla mıydı lan buraya? Yayla dinleme tesisi miydi burası? Ilgaz mıydı? Öyle bir şeydi buralar.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu an nerede olduğumuz konusu hiçbir... Aa, Köfteci Yusuf var.
Ee, buraya kadar gelmiş işte.
Böyle Köfteci Yusuf'u görünce bir yerde çok mutlu oluyorsun. Sadece Bursa e, civarlarında var Köfteci Yusuf. Değil mi? Bursa ve ilçelerinde var. Başka hiçbir yerde yok.
Var işte bak.
Ve şu an ilk defa karşımıza çıktı bizim de.
Güzel. Açmış şubeyi yapmış.
Açmış gerçekten. Çok iyi olmuş.
Reklamını yaptık Köfteci Yusuf'un. Köfteci Yusuf'tan artık bize yemek ısmarlar, nakit olarak dönüş mü yapar bilmiyorum.
Hemen hemen çok büyüğüz de bize.
Köfteci Yusuf'u etiketle hemen.
Hı hı.
Ben para istiyorum Köfteci Yusuf'tan. Reklam yaptık. Bin kişi izlese bin kişi. Öyle. Ticari.
Nerede? Daha o kadar büyüyemedim.
Bedava reklam.
Keşke. O kadar var ya, o çok fazla bir şey.
Aha, polis. Radar.
Hadi be.
Aa ya hadi kapat ışığını. <laughs> Hadi. Ya bırak kapatma, açık kalsın. Polis de açık kalsın.
Görsün bizi. Polis de çekeriz.
Ee, ee. Durdur beni. Bebeğim.
Hayır, durdurmasın.
Dur dur adam da görsün iki tane lastik. Ne yapıyorsun sen desin.
Kimse yok ki dışarıda, beklemiyor bile. Bekliyor mu?
Bu saatte, bu saatte bu soğukta ne olacak?
Bekliyormuş lan.
Beklesin. Durdurmaz ki. Koş lan. Koş lan.
Neye bakıyor onlar?
Dur dur lan. Durdurmuş yok araba.
Aa, durdurmuşlar.
Arabanın ceza yazıyor birine.
Vallahi ceza yiyorlardı. Çerkeş'teymişiz.
Ya burada inşallah hız koridoru yoktur ya.
Az kaldı Samsun.
Hız koridoru var sıkıntı. Gerçi Çorum'da var da.
Var bence. Çorum, Çankırı, Samsun, Ordu. Vardık Giresun. <laughs> Varmış bak.
Evet.
E T S diyor.
Mesela var.
Ortalamayla bakıyorlarmış. Ne ortalaması tespit edilmedi.
Yavaşla yavaşla.
Mesela işte, işte seksen üç, seksen iki, seksen yedi.
Bu yollarda şey sistemi var. Böyle direkler var. Hiç anlamıyorsun. Şak diye kırmızı ışık patlayıveriyor geçtiğinde.
Turuncu.
Turuncu muydu?
Elektronik denetim.
Ne? Azıcık sesli konuş.
E D S, E D S. Bak yerde E D S.
İşte ama Bursa'da falan öyle bir şeyler yok.
Elektronik denetim sistemi.
Bu sizin Ordu tarafında falan var bu. Hele Ordu'da hiç gidemiyorsun. Adım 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 adım. elliden yukarı çıkmak yasak değil mi Ordu'da? Çünkü şehir içinden gidiyorsun.
Çankırı'da var, Çorum'da var, Ordu'da var.
Ay Ordu'da aslında teleferiğe binsek çok güzel olurdu. Hep geçiyoruz üstünden, üstümüzden teleferik geçiyor biz. Ne oldu bu gezmek deyince bir şey yaptık.
Uykum geldi. Gezmek deyince uykum geliyor.
Biz Giresun'a gidince bizim gezmek anlayışımız sadece.
Şarkı aç.
Şarkı açma ya. Şu an Osmancık'a geldik. Ee, şurada bir kale var ama gözükmüyor. Aslında şu an o kadar ışıl ışıl ki. Ne kalesi olduğunu da biz de bilmiyoruz. <laughs> Osmanlı Kalesi mi acaba? Şu, çok güzel gözüküyor aslında. Şurası komple ışıl ışıl. Saat şu an bire on var. Ee, Samsun'a yüz seksen kilometremiz kaldı değil mi? Az kaldı.
Az kaldı. İşte buralar sıkıntı. İki saatte geçer.
Evet.
Yarım saat burada.
Az önce de polis durdurdu. <laughs> Nereye, nereden çıkılıyor ki oraya kaleye? Hiç yazmıyor da bak. Şehir merkezi diyor.
Şehir merkezinin oradan çıkıyorlar.
Ama gece on iki oldu. Neden iptal değil bu lambalar?
Çorum böyle.
Evet bak şu e, az önceki videoda bahsetmiştik. Şu, şu şeyler, şu siyah.
Soldaki var ya.
Evet şunlar şak <laughs> diye yanıyorlar.
Selamünaleyküm beş yüz lira. <laughs>
beş yüz mü?
dört yüz yetmiş lira, beş yüz lira ya, beş yüz. Düz beş yüz yani. otuz lira da senden olsun.
Belki zam bile gelmiştir.
Ağaçların arasında da var burada.
Ee, evet gizli. Ay hiç anlamadığınız bir anda parlayıveriyor vallahi suratınıza. Bize bir gün yolda gidiyoruz. Daha buraya varmadan bir rampa çıkıyorsun böyle. <laughs> O rampada Furkan Serhat'la muhabbet ederken geçen gençliğimizde bir patladı suratımıza. Biz ceza yedik zannettik.
Geçen de patladı.
Furkan
<laughs> Bu sefer de patladı.
Furkan ama dur o muhabbeti anlatıyorum. Furkan <laughs> küfür ede ede gitti.
<laughs> Meğersem bozukmuş, herkese patlıyormuş. Bu sefer de insanlar tabii bilmeyenler e, sakin sakin geçmeye çalışıyorlar. Biz şey yaptık. E, bu sefer basarak geçtik, şak diye suratımıza patladı. Ama bu sefer gayet sakin bir şekilde geçtik. Hala yalnız şeyin adını göremedim var ya.
İsmailcik karısıdır.
Hiç tabela bile yok. Büyük ihtimal Osmancık.
Babacım basma <laughs> basma yiyeceksin.
elli dört nerenin plakasıydı?
Sakarya. Alkol testine girmişler ama.
He, bizi polis durdurdu az önce. Bizi az önce polis durdurdu. Genel rutin alkol kontrolü dedi değil mi? Tabii bize şey yapmadılar. Furkan'ın plakasını konuşturduk. <laughs> Şaka canım, ha, dalga geçiyorum. İlk defa bir şey dedim sen de.
Askerlerin verdiği bir şey yani. O da devlet şeyi, ben de memur olarak.
Ha. Ben gösterme dedim ama o gösterdi.
Onu mu bekleyeceğim oğlum iki saat?
Ne?
Allah razı olsun yine şey yapmadı da.
Ne var canım? Üfleyeceğim geçecektik.
Ya ben hiç girmedim bu yaşıma, alkol de kullanmıyorum, hiç uğraşmak da istemiyorum. Alkolüm yok, bir şeyim yok, ne güzel dört dörtlük şey. Mis gibi bir namazımı kılsam tamam.
Kendimi övüyorsun bakıyorum da.
Yok alkolüm yok, kullanmıyorum yani.
Bakıyorum da video falan bayağı iyi, hoşuna gitti senin ha.
Ya ben seninle konuşuyorum, videoyla konuşmuyorum.
Kırmızı. Yo, gayet de video ile konuşuyoruz yani.
Yo.
Ben de seni çekiyorum ama.
Çek.
Hatıra işte, hatıra kalacak.
Alsın. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm muhabbetini anlatsana. Selamünaleyküm bir milyar. Selamünaleyküm.
Uçak, uçaktan inen bir milyar gidiyor. Uçağa biniyorum bir milyar gidiyor. Alışverişe gidiyorum bir milyar gidiyor. Orada bir ceza yiyorum beş yüz lira oradan. Gide gel beş yüz bir milyar.
Selamünaleyküm karıdırdır o.
Selamünaleyküm direkt karadırdır yani. En güzeli o. Bir milyar yanında bir şey değil yani.
Karıdırdır mı güzel?
Ha?
Karıdırdır mı güzel?
Bir milyar falan yanında bir şey değil yani diyorum.
İltifat mı ediyorsun?
Karadırdır'ın yanında evet. Çok merak ettim, iltifat ederim. Çok severim iltifat etmeyi de.
<laughs> Eminim öylesindir.
Tabii ki.
Hayır, seninle yaşamasam bilmeyeceğim.
Oh! Ay.
Yol geçmiyor. İlk defa bu kadar uzadı ama gerçekten ha.
Evet, te anasının nikahından geldik.
Canımın sıkıldığını
İzmir yolundan döndün geldin.
<laughs> canımın sıkıldığını hissediyorum.
Git gel bir saat oraya bir saat buraya.
Osmancık'ta ne meşhurdu?
Pirinç.
Pirinci meşhur.
Çorum leblebisi var ama işte.
Leblebisi, Çorum leblebisi var. Semaver, semaver satıyorlar çok.
Ha sen.
Hatta dönüşte durarız. Evet.
Sen şey bir liraymış bak, çay da demlemişler.
Boş ver.
<laughs>
Ne yapacağız çayı? Ben hiç çay içmiyorum.
kırk iki dolar alması lazım.
O da içmiyor.
Kim ben içiyorum.
<laughs> Ay.
Amca
Ne kadar ayıp.
ceza yiyecek, onu düşünüyorum ben.
<laughs> Onu düşünüyormuş.
Allah.